Özel bir firmadaki yangın eğitimi sırasında edindiği bilgilerden yola çıkan Kuddusi Kuranel, özellikle başlangıç aşamasındaki yangınların hızla kontrol altına alınabilmesi için teknik bir çalışma gerçekleştirdi. İtfaiye ekiplerinin girmekte zorlandığı otoyol kenarları, dar sokaklar ve orman içindeki sarp arazileri hedefleyen Kuranel, geliştirdiği sistemin amacının büyük ölçekli yangınları söndürmek değil, felaketin büyümesine neden olan ilk kıvılcıma müdahale etmek olduğunu bildirdi.
Saralım.
Fikrin ortaya çıkış sürecini anlatan Kuddusi Kuranel, özel bir firmada çalışırken yangın söndürme eğitimi aldık. Bu tip olaylarla ilgili bilgi birikimim vardı. Bir gün tünelden geçerken sulu tüp bir motosiklet gördüm. Ben bunu biraz daha geliştirip orman yangınları ve itfaiyenin gidemediği dar alanlar için uyarlamak istedim. Otoyol kenarları, kaldırım araları gibi her yere girsin istedim. Genelde yangın kıvılcımla başladığından dolayı böyle bir şey geliştirdim dedi.
Bir firmada, özel bir firmada çalışırken yangın eğitimi aldık. Orada tabii bu tip olaylarla ilgili biraz bilgi birikimimiz olduğu için bir gün ben Marmaray Tüneli'nden geçerken bu bir motosiklet gördüm orada. Bunun sulu tüpünü yapmışlar. Fakat ben bunu biraz daha güncelleyip orman yangınları veya dar alanlarda, ne bileyim bu otoyolda itfaiyenin gidemediği yer olur, işte mimari yapılarda gene itfaiyenin gidemediği yer olur. Kaldırımdan şuradan buradan her tür gidecek şekilde nokta atışıyla her alev, her itfaiye tip yangın olayları genelde kıvılcımla başladığı için yani küçük çapta da olsa belki ilk müdahale edebilmek adına böyle bir ürün geliştirdim.
Sistemin temel amacının büyük ölçekli yangınları söndürmek değil, felaketin büyümesini engellemek olduğunu vurgulayan Kuranel, cihazın 10 metrelik hortumu sayesinde nokta atışı müdahale imkanı sunduğunu ve sistemin özellikle orman köyleriyle mezralarda konuşlandırılmasının hayati önem taşıdığını ifade ederek şunları kaydetti.
Tabii şimdi bu tamamen kuru kimyasaldan kaynaklanıyor ama bunun biz köpüklü modelini de üretmeyi düşünüyoruz. Köpüklü modeli şöyle. Şu normal 6 litrelik bir tüp. Bunun içine 6 litre su koyuyoruz. 180 gram kimyasal. Hortumun ucundan oksijenle birleştiği zaman çıkışta reaksiyona girip köpük, battaniye tipi bir köpük oluşturuyor. Dolayısıyla yangını, küçük çaplı yangınları hemen boğmak şeyiyle bertaraf ediyor. Yangını söndürebiliyor.
O sulu tipe de geçeceğiz. Onu da düşünüyoruz. Ama şimdilik bunun üzerinde bu tatbikata falan gitti geldi. Artılarını, eksilerini gördük. Onunla ilgili çalışmamız devam ediyor. Yani bu şekilde böyle bir swivel sistemi yaptık. Makaron sistem. Buradan bu hortum 10 metre daha da uzatılabilir. Bunu çekip çıkarırken, uzatırken buradan giren kimyasal bileşim hiçbir şekilde bir yerden kaçak yapmadan direkt hortumun gittiği ucundan nokta atışı yapabiliyor. Bir mezra dediğimiz küçük köy tipi mahalleler veya köy mevcut. Onlara eğer ki bu tip bir şey yapıp da muhtarlıklara birer ikişer tane verirsek belki tam böyle yangının merkezinde müdahale edilebilir. Faydası olur mu? Ben olacak kanaatindeyim. Yani bir tabii düşünüp tartışılması gereken bir ürün. Ama ülkemiz için faydalıdır diye düşünüyorum. Bizim ormanların yolun kenarına 10'ar tane, 20'şer tane 20 litrelik bidonlar koymuşlar. Ya bu nedir biliyor musun? Bence dökme suyla değirmen çeviriyorlar yani. Olmaz ki. Köklü çözüm istiyorsan bu tip bir şeyi koyacaksın. Ya vatandaş hemen zıplıyor. O bu ya bu nedir ki? Mangal mı söndüreceksin? Mangal söndürmeyeceğiz. Mangal söndürmeyeceğiz. Biz bundan ne yapacağız? Yangının ilk kıvılcımına, ilk noktasına atış yapacağız.